Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda kediler için yaklaşık 100, tam olarak 100 kutu mama hazırladık. 5 tane kedi evimiz var. Bir de yaş mamalar aldık. O mamaları tek tek dağıtacağız bulduğumuz yerlere. Kedilerin çoğunlukta olduğu yerlere tek tek dağıtmaya çalışacağız. Ara ara görüntüler vereceğim. Takipte kalın.
Evet, başlıyoruz. Şu an pazar sepetimizi doldurduk. Yanıma iki tane yeğenimi aldım. Ardından gördüğünüz üzere mamalarımız şu an hazırlanıyor. Yaklaşık 100 kaba böleceğiz bunları. 10 kiloluk mama aldım. Kedi evi aldım. Gördüğünüz gibi mamalarımızı dizdik. Tam tamına 100 kutu mama oldu. Farklı farklı bölgelere bırakmayı düşünüyorum şu an bunları. Gördüğünüz gibi kedi evlerimiz de bu şekilde. Üstlerine kedi evi yazıyoruz ve patili can dostlarımız yazıyoruz. Umarım almazlar umudu ile. Gördüğünüz gibi bir de yaş mama, ödül maması vesaire aldık. Farklı farklı yerlere bırakmak için. Gördüğünüz üzere güzel bir yer bulduk. Parkın köşesinde bir sürü kedi vardı. Oraya bıraktık. Ardından sağda solda tek tük kedi evleri vesaire gördüysek oralara gittik. Oralara da bırakmaya çalıştık. İki tane yeğenim de bana yardımcı oldu sağ olsunlar. Gördüğünüz gibi kedi yemeğini yiyor. Güzel bir şekilde. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi sevabın büyüğünü kapmak için yeğen sürüyor arabayı. Gördüğümüz her noktaya bir tane iki tane mama bırakıyoruz. Bazı kedilere de ödül maması vesaire veriyoruz. Bazı yerleri konserve açıyoruz gördüğünüz üzere. Bir köşe bulduk. Gördüğünüz gibi 30'a yakın kedi vardı bu bölgede. Başka insanlar da onları besliyor. Yanlış anlamadıysam. Gördüğünüz gibi her yerde kedicikler var. Maşallah diyoruz. Bazıları hasta gibi geldi bana ama en azından güvende gözüküyorlar. Bulunduğumuz bölgede bir sürü kedi vardı. Oraya bir sürü mama bıraktık. Yaş mama, kuru mama, ödül maması. Seve seve yediler. İkinci günden merhaba. Şu an ikinci gündeyiz. Çok kedi olan yerlere tekrar ziyarete gidiyorum. Biraz mama eklemesi yapıyorum o taraflara. Ardından yine sokak sokak gezip her yere birer ikişer kutu mama bırakıyoruz yeğenlerle. Gördüğünüz gibi pazar arabamız yine yarısına düşmüş vaziyette.
Ve bugün parka giderken şunu fark ettim. Bir tane kedi evi bırakmıştık. O kedi evini almışlar. Sanırım çalmış da olabilirler.
Buraya koyduğum kedi evini çalmışlar mı, almışlar mı, ne yapmışlar bilmiyorum. Buraya kedi evi bırakmıştık.
Yani kim yaptıysa ayıp etmiş. Kediler için yaptık ama biz burada kedilerin menfaatini düşünerek bir iş yapmaya çalıştık ama kedi evini çalmışlar. Üzücü. Neyse, moralleri bozmak yok. Yine sağdan soldan bulduğumuz her sokağa giriyoruz. Bulduğumuz her noktaya birer ikişer tane mama bırakıp yolumuza devam ediyoruz. Sağ olsunlar, iki tane aslan gibi yeğenimiz var. Onlar uçarak dağıtım hizmetine yardım ediyorlar. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Yaklaşık 100 kutu mama, 15 kutuya yakın ödül maması vesaire dağıttık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.